Efendim ben Mustafa Armağan. bin dokuz yüz otuz dokuzda Beykoz'da, yani bu evde doğdum. Halen de bu evde oturuyorum. Küçüklüğüm de burada geçti. İlkokulu Beykoz'daki deniz kenarında olan Ahmet Mithat Efendi İlkokulu'nda okudum. Bizim zamanımızda okulun adı kırkıncı Yıl Okulu'ydu. Sonradan ismi değiştirildi. Ahmet Mithat Efendi Okulu yapıldı. Yol izi yoktu. Buradan tek başımıza okula gittik, gittik geldik. O okulu oradan öyle mezun oldum. Sonra benim abim Sultanahmet Meslek Lisesi'nde buradan giden bir arkadaşımız vardı. Abim oradan aldı beni okullar açılırken gitti Sultanahmet Meslek Lisesi'ne yazdırdı. Benim gençliğim Sultanahmet ve Beyoğlu şeylerine geçti. O şeyden sonra yani on altı on yedi yaşından sonra. Velhasıl oraya gittik işte altmışta mezun olduk. Mezun olduk, altmışta da şey çıktı. Dediler yedek subay oluyor lise mezunları o zaman. Dediler yedek subay öğretmen. altmış ihtilalinde. Anadolu'da öğretmen yok. Yedek subay öğretmen oldu olarak tayin oldum ben. Tesadüfe bakın ki Kahramanmaraş, o zaman Kahramanmaraş değildi. Maraş'ın Pazarcık kazası. Oraya tayinim çıktı öğretmen olarak. Gittim dağın başında bir yer. Pazarcının ilerisinde bir de yukarı pazarcık vardı. Oraya kadar bir orada bir şey vardı adam. Kırık dökük bir şey vardı. Sadece o. Yukarı işte bir on beş yirmi dakika. Oradan da atlara biniyorduk. Köyler orada atlarla geliyordu. Atlara biniyorduk. İki buçuk saat atlarla derelerden iniyorsun, bir daha çıkıyorsun. Öyle bir köy. Orada iki sene kaldım. Fakat öğretmenlik çok hoşuma gitti benim ya.
İşte iki sene bin dokuz yüz altmış ile altmış iki arasında orada öğretmenlik yaptık. Velhasıl işte terhis olduk, gelelim oraya. Gün yapıyorlar. Okulun ana caddenin karşısında da bir ilkokul var. Aynı zamanda da Milli Eğitim Müdürlüğü, o zaman İlköğretim Müdürlüğü orada aynı binada. Birisi dedi ki seni şey çağırıyor, müfettiş Hamit Bey çağırıyor dediler. Lan dedim, bizim okul bitmiş, terhis olmuşuz, gidiyoruz. Geldi, oturdum. O da müdür de yanında, oranın ilköğretim müdürü. Gel bakayım dedi Mustafa Armağan. Hiç unutmuyorum ya. Beykozlu Mustafa Armağan. Dedi ki bak evladım dedi. Bu memleketin dedi öğretmene ihtiyacı var dedi. Gel dedi sen öğretmenlikte kal dedi bana. E tamam hocam dedim falan. Adam benim için dilekçe yazmış. Bir ben imza atacağım, bir de bu tarafa üç tane el yazacağım. Ben de kocaman bir İstanbul yazdım. Büyük harflerle. Altına biraz daha küçük İzmit yazdım. Ufacık Bursa yazdım. İnanır mısın? Arkadaş geldim. Ondan sonra abim de kundura fabrikasında çalışıyor. Dedi kundura fabrikasında şey sistem değişmiş. Çekoslovaklar gelmiş. Orada radyo ile benim Sultanahmet'te mezun olduğum daldan eleman aranıyor. E demiş ki o da birileri, benim kardeşim var. O da demişler müdür muavini var orada, ona sor. Ona, hemen gelsin demiş. Gittik artık, girdik mi oraya? Şeyden geldim, ertesi gün şey, <laughs> fabrikaya girdik. Girdik abi, üç ay çalıştık. Öğretmenliğinden aldığım paranın iki katını alıyorum. Bak yine bir de altı ay geçince daimeye geçeceğim. Bir gün bir yazı gelmez bana. Bursa bilmem Karacabey Harmanlı Köyü'ne tayini çıktı. Ulan dedim bir gideyim bakayım nasıl olmaz. Müdür de hep dilekçe yazım gelince müdür demiş ki bu işten çıkan bu şeyleri bunların imza ben imzalayacağım demiş. Birisi demiş ona bu dilekçe ben anlatmıştım, dilekçe yazılmıştı benim için. Olmaz falan demiş. Neyse geldim. Dilekçe yazdım. Müdür nasılsa imzalamaz. Gittim müdüre. Müdür dediler toplantıda müdür muavini de yap, imzalayabilir dedi. Girdi müdür muavini, bakmadı bile, imzaladı. Benim öğretmene öyle gittim. O da bir <laughs> kıl payına yani. İşte gittim Karacabey'e. Orada beş sene kaldım. Hanımla orada evlendik.
Babam fabrikada çalışıyordu benim, kundura fabrikasında. Ateşçi Ahmet derlerdi babama. Ben on yedi yaşındayken babam öldü. Emekli olmuştu babam. Şimdi o fabrikada o zaman elektrik yok. bin dokuz yüz on altı on yedide mi ne girmiş babam fabrikaya ta şey zaman. Elektrik yok. Elektriği kazanlarla suyu ısıtıyorlar, elektrik elde ediyorlar. O kazanları da Dereseki'nin o Sırmakeş var ya, onun üst tarafı Sümerbank'ınmış orman. Oralardan Akbaba'nın içinden falan ray döşemişler. Dekovil derdi babam. O dekoville odun geliyor, odunları yakıyorlar, buhar elde ediyorlar. Buhardan tazikle elektrik elde ediyorlar. Fabrikanın elektriği öyle elde ediyormuş. yirmi yirmi bir yaşlarına kadar arayı diyorsun. O zaman Beykoz Vapur İskelesi'nin üstünde Kültür Derneği vardı. Beykoz'un iyi, aşağı yukarı zengin de iyi halli olan arkadaşlarımızın kurdukları bir dernek, babalarının kurdukları. Biz, ben orada yetiştim. Vapur İskelesi'nin üst katıydı. Büyük bir salonu vardı. Orada işte tiyatro, tiyatro oynadık. Tiyatro. Ben aynı zamanda o arada da Beykoz Musiki Cemiyeti vardı. Oraya da devam ettim. Bir de yazları futbol takımları vardı. beş altı tane Beykoz'da. Yazlık. Ben de orada iki tane, üç tanesinde oynadım yani. Beykoz'da çok spor yapılırdı yani. Mesela ben yüzmede Beykoz Kulübü'nü bilirsiniz. Benim daha onun ötesinde şimdi Atatürk şeyleri var ya yol kenarında kurudan çıkınca. Onun alt tarafında biz yüzmeyi ben orada öğrendim. Sonra sonra biraz daha büyüdük, Beykoz Kulübü'nün bahçesine geldik. Orada orada bir gün topladılar bizi, bizim gibi ufak çocuklar işte bilmiyorum sekiz on yaşlarında falan. Topladılar bizi, yarış ettiriyorlardı. Meğer minikler yüzme takımı seçiyorlarmış Beykoz'a. Oradan iyileri seçecek. Ben de seçilmiştim orada. Biz ne olduğunu bilmiyoruz ama bir heyecanlı.
Şu anda pazar yeri var ya, Beykoz pazar yeri. Orası ve onun önündeki şimdi otopark gibi görünen orası ta o şehrin bitişinden itibaren ta Ortaçeşme'nin bittiği yer Tokat Köprüsü'ne kadar olduğu gibi çayırdı. Boydan boya. Orada okullar yoktu, camiler yoktu, hiçbiri yoktu. Biz öğlen paydoslarında çıkar o pazar yerinin olduğu yerde şimdi çayırlıkta orada öğlenlerde kendi aramızda bir buçuk saat teneffüs şey vardı, ara yemek paydosu. Orada maç ederdik, top oynardık. Ve orada da birçok kazlar, ördekler vardı. Bazıları bizi kovalardı. E komşuluk işte bizim Ortaçeşme'de bakın. Yani taş çatlası benim buradan gördüğüm yerlerin arka tarafında sayarsan, toplasan toplasan on beş tane ev vardı ya. Ben biraz da fazla söylüyorum. Biz, ben buradan mesela bu tepeden, Hünkârtepe burası. Buradan Ortaçeşme'ye giderken iki tane, üç tane evi geçerdim ya. O da tenekeden evlerdi. O zaman moda mıydı neydi bilmiyorum. Hep evler tenekeydi. Bizim evde, bizim evde tenekeydi. Bizimkinin duvarları taştı ama üstü yine teneke. Zaten kiremitli ev yoktu o zaman. O kadar ev vardı. Akbaba'dan Yalıköy'e kadar şey yoktu. Hep toprak yoldu. Bizim zamanımızda böyle ayakkabılar rahattı, Beykoz rahattı, gezmemiz şey rahattı. Herkes birbirini tanırdı. Herkes birbirini tanıdığı için otokontrol olurdu. Otokontrol nedir? Birbirini tanıyan insanların da insan kolay kolay kötü iş şey yapamaz. Ben Beykoz'da hiç kavgaya rastlamadım eskiden. Maçlarda bile kavga olmazdı ya arkadaş. Ya ben o günden bugüne bakıyorum da insanlar ne kadar değişik. Gençlerime tavsiyem sadece okumak yetmiyor. Sosyal olaylara da katılmaları lazım. Sosyal olayların içinde bulunması lazım. Okudukları şeyi seviyorlarsa genişleterek yapsınlar. Benim öğretmenliği ben öyle yaptım işte.
Ben öğretmen değildim. Merak ettim. İşte Karacabey'den kitap aldım diyorum ya. Öğretmenlikten matematik öğretim metodu bilmem ne aldım. O şey bana öyle dedi ya. Hocam dedi buradan bu kitapları alın ilk sensin dedi bana. Kimse almıyor. E nereden öğreneceksin onu? Onun için hangi mesleğe tuttularsa o meslekte en iyisi olacak abi. Ben ilkokul mezunu, mezun gününde onu anlatıyorum çocuklara. Bir daha dünyaya gelsem. Bak şunu samimi söyleyeyim. Deseler ki sana ne kadar para lazım? Diyelim ki bir milyar, on milyar. Al sana on milyar. Paris'te de nerede istiyor? Paris. Paris'in en güzel yerine villa veriyorum sana. Her ayda şu kadar maaş vereceğiz. O kadar da para vereceğiz. Vallahi gitmem. Şimdi dersin ki eh, deneseler ki vallahi gitmem. Niye gitmem biliyor musun? Yolda giderken mesela hiç tanımadığım adamlar bile benim talebelerim büyümüş. Merhaba hocam nasılsın falan diyor. Selamlaşıyoruz gidiyor. Ben onu nerede bulurum ki?